Nutuk. Seslendiren Doktor Tamer Akça. yüz on birinci Bölüm.
Hükümetin kurulması. Efendiler, meclise teklif ettiğim önemli bir konuda hükümetin kurulması konusuydu. Bu meselenin ve bununla ilgili bir teklifte bulunmanın o devir için ne kadar nazik olduğunu takdir buyurursunuz. Gerçek, Osmanlı saltanatının ve hilafetin yıkılmış ve ortadan kalkmış olduğunu düşünerek yeni temellere dayanan yeni bir devlet kurmaktan ibaretti. Fakat durumu olduğu gibi dile getirmek amacın büsbütün kaybedilmesine yol açabilirdi. Çünkü halkın düşünce ve eğilimleri daha padişah ve halifenin mazur durumda bulunduğu yolundaydı. Hatta mecliste ilk anda hilafet ve saltanat makamıyla ilişki kurmak ve İstanbul hükümetiyle uzlaşma aramak akımı baş göstermişti. İstanbul'daki şartların halife ve padişahla ne açıkça ne de özel ve gizli olarak görüşmeye elverişli olmadığını açıklamaya çalıştım. Böyle bir ilişkiyle ne anlamak istediğimizi sordum. Eğer milletin bağımsızlığını kazanmak ve vatanın bütünlüğünü sağlamak için çalışmakta olduğunu haber vermek içinse buna gerek yoktur. Çünkü padişah ve halife olan zatın da bundan başka bir şey düşünmesine ve istemesine imkan var mıdır? Bunun aksini ağzından işitsem inanmam. Mutlaka zorlama ve baskı altında söyletildiğini kabul ederim dedim. Aleyhimizde çıkarılmış olan fetvanın uydurma olduğunu, İstanbul hükümetinin emir ve bildirilerinin yoruma muhtaç bulunduğunu söyleyerek bazı zayıf kalpli ve kıt düşünceli kimselerin göstermek istedikleri dikkati gerekli bulmadığımızı belirttim. Şunu bildirmek istiyorum ki, hükümetin kurulması ile ilgili bir teklif ileri sürmeden önce duygu ve düşünceleri göz önünde bulundurmak zorunluluğu vardı. Bu zorunluluğa uymakla birlikte asıl maksadı saklı tutan teklifimi bir önerge halinde sundum. Kısa bir tartışmayla ve bazı itirazlara rağmen kabul edildi. Bu önergeyi bugün gözden geçirecek olursak orada esaslı ilkelerin tespit ve ifade edilmiş olduğunu görürüz. İzin verirseniz bu ilkeleri burada birer birer belirterek sayacağım. bir. Hükümetin kurulması zorunludur. iki. Geçici olarak bir hükümet başkanı seçmek veya padişaha bir vekil tanımak mümkün değildir. üç. Mecliste yoğunlaşan milli iradenin doğrudan doğruya vatanın kaderine el koymuş olduğunu kabul etmek temel ilkedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde bir kuvvet yoktur. dört. Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama ve yürütme yetkilerini kendisinde toplar. Meclisten seçilecek ve vekil olarak görevlendirilecek bir heyet hükümet işlerine bakar. Meclis başkanı bu heyetin de başkanıdır. Not: Padişah ve halife baskı ve zorlamadan kurtulduğu zaman meclisin düzenleyeceği kanuni esaslar çerçevesinde durumunu alır.
Efendiler, bu ilkelere dayanan bir hükümetin niteliği kolaylıkla anlaşılabilir. Böyle bir hükümet, milli hakimiyet temeline dayanan halk hükümetidir. Cumhuriyettir. Böyle bir hükümetin kurulmasında ana ilke Kuvvetler Birliği teorisidir. Zaman geçtikçe bu ilkelerin taşıdığı kavramlar anlaşılmaya başladı. İşte o zaman tartışmalar ve olaylar birbirini kovaladı. Saygıdeğer efendiler, açık ve gizli oturumlarda bir iki gün süren konuşma ve açıklamalardan ve işaret ettiğim ilkeleri içine alan teklifi yaptıktan sonra Yüce Meclis beni başkanlığa seçmekle bana karşı genel güvenini gösterdi. Burada ufak bir noktayı da açıklamalıyım. Hatırlarsınız ki oluşmaya başlayan milli birliği milletin coşmasına ve uyanmasına bağlamaktan çok kişisel uğraş eseri sayıyorlardı. Bu arada benim faaliyetlerde bulunmamın engellenmesini önemli görüyorlardı. Beni millete ve hükümete reddettirmekten ve lanetletmekten yarar umuyorlardı. Yapılan propagandada ben reddedildiğim ve lanetlendiğim takdirde millet ve devlet aleyhinde hiçbir harekette bulunulmayacak. Bütün kötülüklerin sebebi benim şahsımdır. Bir adam için bir milletin pek çok tehlikeleri göze alması akla sığmaz şeklindeydi. Hükümet ve düşmanlar benim şahsımı millete karşı bir silah gibi kullanıyorlardı. Bu sebeple yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmi günü gizli bir oturumda meclise bu durumu açıkladım. Başkanlık seçiminde bunun da bir sakınca olarak dikkate alınmasını ve yalnız millet ve memleketin selameti düşünülerek oy ve kararların isabetle verilmesini rica ettim.